Çok esrarengiz bir video çekiyoruz aslında. Biraz da korkuyoruz.
Abla ben çok korkuyorum.
Babam yakın zamanlarda bir bağ satın aldı ve bağın içinde gördüğünüz gibi bir kule var. Kulübe var doğrusu. Arkadaşlar bu kulübe çok korkunç. Hatta bakın şu camları falan. Yani gerçekten içinden fare, sıçan, yarasa ne çıkacak hiçbir bilgim yok. Yani görünmüyor da gerçekten.
Bir dakika, ben aslında vermek istemiyorum bu anahtarı size. Ama siz illa tutturdunuz biz gireceğiz diye.
Evet, gireceğiz.
Ama esrarengiz, çok ilginç. İçeriden gerçekten ne çıkacak ben bilmiyorum.
Girdim.
Tamam verin artık.
Yani kedi mi çıkacak? Fareler de olabilir.
Fare böcekler.
Bak söyleyeyim size, böcekler de olabilir. <laughs> Arkadaşlar böyle ahşap tahtadan böyle tabii ki de böcekler de olabilir.
Böcekler çıkarsa.
Tuana.
Ben ağlarım. Böcek çıkarsa ben ağlarım.
Allah, babam mı girse acaba ya Eflin?
Abla böcek çıkarsa ben ağlarım.
Ya bence baban girsin bak. Hiç boşu boşuna bununla uğraşmayalım biz kızlar.
Ay gireceğiz.
Gireceğiz ya.
Kızım bak önce baban girsin. Kızlar bak emin misiniz? Şuradan biraz bakalım. Görünüyor mu içerisi? Ay Tuana girmeyelim. Baban girsin.
Girelim girelim.
Bırak şimdi. Eflin ya girmeyelim. Eflin.
Abla kenardan yürüyorum. Bak bir sürü örümcek ağları var ya örümcek çıkarsa.
Ya Eflin. Artık bunları göze almamız lazım.
Bak girmeyelim, babam girsin. Hadi lütfen lütfen. No. Girmeyelim lütfen lütfen girmeyelim.
Gireceğiz Eflin, yapacak.
Tuana girmeyi verelim ya.
Girmeyelim lütfen, girmeyelim lütfen.
Açabildin mi? Siyah anahtarın yanındaki demişti baban.
Açamıyorum da.
Siyahın yanındaki. <laughs> Üşüdün mü bu arada?
Bambel!
Üşüdün mü? Üşüdün mü?
Bambel!
Açtın mı? Allah Tuana gel ya bak babana bırakalım kızım bak korkarsınız fare falan varsa şimdi ya.
Ya aynen ya anne bak anne.
Ya Allah'ım ya girdi.
Anne girdim.
Burası ne böyle? Kızım burası ne böyle ya? Burası ne?
Anne burada bir şeyler var.
Arkadaşlar şu an inanın ilk kez giriyoruz biz de. Her şeyi elleme Tuana. Neler var burada böyle? Bir dakika durun.
Bu fare kapanı mı ne bu?
Dur. Ay sağınıza solunuza dikkat edin arkadaşlar. Biz de ilk kez giriyoruz. Bu şu an bağda bir kule, bağ evi.
Eflin gel.
Biz burayı yeni aldık ama.
Anne üst kat var.
Üst katta ne var? Çıkmayın, çıkmayın.
Çıkalım.
Kızım çıkmayın hemen.
Çıkalım çıkalım.
Babam bir baksın Tuana.
Çıkalım.
Tuana önce baban ya kızım çıkma o zaman. Geri inemezsin falan. Merdiveni kontrol edin sağlam mı diye Eflin.
Çok sallanıyor.
Ya Eflin, Tuana bak çıkma hemen.
Sema.
Kız gel buraya, buraya gel. Ay Eflin <laughs> ne yapacağız, çıkacağız mı?
Çıkacağız.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burayı bir çöplük haline döndürmüşler zaten de. Yani kızım gelelim mi Tuana bizde? Tuana gelelim mi?
Ben geliyorum.
Ay Tuana'dan ses yok Eflin. Elimde de anahtar kaldı arkadaşlar. Ben bu anahtarı ne yapacağım? Of. Vallahi kızım babanı bekleyecektiniz ya. Çok acele ettiniz ya. Ay şu anahtarı şimdi şuraya... Bak kızım. Ay arkadaşlar vallahi ben bu merdivenden nasıl çıkacağım? Of vallahi billahi. Kızlar çıktı diye ben de bu merdivene kaldım. Bakar mısınız? Tahta bir merdiven arkadaşlar bu arada. Şuna bakar mısınız? Kızım bekleyin. Neler gördünüz? Vallahi bak fare mağaraya çıkarsa karışmam ben oralarda. Yani inşallah kırılmaz bu tahta ahşaptan bir merdiven burada.
Ay kızım bekleyin ya, bekleyin. Ay arkadaşlar ben vallahi hayır çıktım da nasıl ineceğim? Kızlara bakar mısınız? <laughs> Bu görüntüye. Buradan nasıl inilecek bilmiyorum. Neredesiniz? Var mı bir şey oralarda? Ay burada vallahi ne var? Ya burası tabii şu an atıl vaziyette bir yer. Kızlar siz neredesiniz ya? Nereye kayboldunuz? <laughs> Allah'ım ya, dikkat edin.
Saklandık.
Nasıl bir şey yok değil mi? Bir hayvan ölüsü falan bir şey yok değil mi?
Valla ay şu an bir şey gözükmüyor ama arkadaşlar açıkçası tavan falan birazcık
Burada hayvan fışkısı var.
Burası cidden esrarengiz bir yer ya.
ürkütücü. Cidden.
Ya da biz mi öyle hissettik, korktuk bir an?
Burada da aa bu ne?
Yalnız ben size bir şey söyleyeceğim.
Bir şeyler var.
Bir şey söyleyeceğim size kızlar. Aslında korkulacak bir şey yok ya. Biz kendi kendimizi korkuttuk. Az önceden beri eve giremeyeceğiz, giremeyeceğiz derken biz kendimizi cidden korkuttuk. Aslında
Ya.
Yalnız o sesler nereden geliyor?
korkulacak hiçbir şey yok. Ya o dışarıdan falan geliyordu.
Çatır çatır diye.
Hayır hayır bak. Burada bir şey yok bence. Korkulacak hiçbir şey yok. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bir tamam.
Şaka maka da Eflin üşüdü biraz sanırım.
Hayır.
Şaka maka da bir şey söyleyeyim. Burası oyun evi olabilir. Ne dersiniz?
Bence de.
Burayı yeni aldığımız için biz burayı dizayn ettirebiliriz. Sizin eviniz olabilir.
Ama korkulu bir oyun ev.
Hayır.
Yo, korkulu değil. Burası çok güzel bir iki bak prenses evi yapabiliriz burayı.
Ya.
Evet, hadi gidiyoruz.
Hayır.
Buraya baban güzel bir merdiven inşa eder.
Korku evi.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Korku evi yapacağız.
Bence burayı çok güzel bir alan haline döndürelim ve size oyun evi yapalım.
Bence korku evi yapalım.
Yani burada da çok güzel videolar çekebilirsiniz.
Bence korku evi.
Korkulacak hiçbir şey yok. Yalnız buradan nasıl ineceğiz o var.
Kızlar.
Buradan nasıl ineceğiz şimdi o var. Hadi bakalım inme işi.
Bir dakika, ilk ben inmeye çalışayım. Allah çok dik.
Çok dikkat edin lütfen.
Bu çok dik.
Evet, çok dik bir merdiven.
Allah.
Dediğim gibi burayı artık baban, benim şurama da kıymık mı battı? Ne oldu merdivenden?
Benim de battı.
Bir kıymık battı aşağıya inince çıkardı.
Oh, anne!
Dikkat et, dikkat et.
Anne düşüyorum.
Sakin sakin.
Abla sakin ol.
Dikkat. Korkmadan yavaş yavaş iniyorsun. E sen istedin Tuana buraya çıkmayı biliyorsun diyecektim. Ay kafamı karıştırdınız kızlar. Vallahi korkuttunuz beni ya. Önce baban çıkacaktı, o zaman böyle olmayacaktı hiç. Yani ilk biz keşfedelim dediniz. İlk biz keşfedelim. Buyurun keşfedin arkadaşlar. Keşfettiler. Neyse çekimi aldık Allah'tan. Sizlerle de paylaşıyor olacağım ben bu durumu. Şimdi Eflin'i nasıl indireceğiz Tuana? Eflin sen bu arada üşümüşsün, haberin olsun.
Eflin arkanı dön.
Arkanı döneceksin, ablan seni karşılayacak, tamam mı? Hadi bakalım.
Dön heh. Bas oraya.
Heh.
Bas.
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 Peki.
Dikkatli. Ayağını sağlam at. Heh.
Heh orası.
Arkadaşlar büyükleriniz olmadan siz böyle merdivenlere falan sakın inip çıkmayın.
Bas oraya. Tamam bir tane daha.
Heh.
Evet.
Dikkatli anneciğim. Hı.
Evet şimdi diğeri.
Dikkatli.
İn in in.
Tuana sen bir iki adım yukarı çık, kardeşini karşıla. Bacaklarından yardımcı ol.
Tamam. İn Eflin.
Aferin arkadaşlar, kızlar indi de ben nasıl ineceğim kara kara inanın düşünüyorum.
Bir tane daha in.
Ya kızlar indi.
Bir tane daha.
Bence kabanlarınızı da giyin, ben geliyorum, beni bekleyin. Şu içeriği biraz daha kurcalayalım, tamam mı? Arkadaşlar ben nasıl ineceğim? Tuana ben nasıl ineceğim? Kaldım burada.
Alayım mı anne seni?
<laughs> Kaldım burada, gelme.
Anne arkana dön, arkana dön.
Ay arkadaşlar benim de hiç becerdiğim işler değildir bu işler.
Anne telefonumu sakın kırma.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ay durun. Vallahi kızların aklına uyduk. Ne hallere geldik bakar mısınız ya?
Anne düşürürsün.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Dur dur dur. İnmeye çalışıyorum bismillah. Arkadaşlar. İnmeye çalışıyorum da. Şöyle bacağımla.
Telefonu ver anne.
Dur dur dur. Telefona gerek yok.
Telefonu bir ver.
Dur düşürmem düşürmem. Dur arkadaşlar bakar mısınız? Buralar falan çok kötü. Tabii bunlar hepsi düzenlenecek. Hayatım biz keşfettik burayı senden önce, haberin olsun. Kızlar dayanamadılar. Uy, çıktık vallahi billahi ya sizin yüzünden kızlar. Kızlar resmen evi keşfettik.
Arkadaşlar gerçekten.
Korku dolu anlar yaşadık. Sizin yüzünüzden kızlar. Heyecan dolu diyelim daha doğrusu. Heyecan dolu anlar yaşadık. Heyecan dolu anlar yaşadık. Gelin buraya gelin. Şurada sizin gelin gelin gelin.
Evet arkadaşlar, ilk önce esrarengiz bir eve gireceğimiz için aslında birazcık tırsmış ve kaygılanmış olabiliriz. Ama şükür ki, Allah'ıma şükür ki evden yılan, sıçan, fare, kocaman örümcekler, tarantulalar çıkmadı.
Allah'tan. Fare. Böcek. <laughs> Çıkmadı. Ya bu ev bizi bir korkutmuş. Ya benim ilk defa gireceğimiz için ben korktum Tuana. Yani sonuçta şu an evet bu bizim evimiz oldu. Bu bizim bağ evimiz oldu arkadaşlar.
Burayı boyayacağız.
Biz burayı güzel bir oyun alanı haline mutlaka getireceğiz.
Burası Layla'nın evi hatta.
Evet. Şöyle size de gösterelim karşıdan. Bakın bu ev kızların. Yani bu ev Tuana ile Eflin'in oyun ve oyuncak evi.
Annemler hiç girmiyor.
Burayı güzel bir alan haline getirip burada çok güzel videolar çekeceğimize ben inanıyorum.
Evet.
Siz inanıyor musunuz kızlar?
Ben de inanıyorum.
<laughs> Ben de inanıyorum. Bence çok güzel olacak burası. Biraz size alanı da gezdireyim ben. Şöyle bakın aslında bulunduğumuz alan arkadaşlar burası. Burası da bizim bağımız. İkinci bağımız bu bizim. Hatta üçüncü. <laughs> Üçüncü bağımız. Ama yeni bir bağ. Evet Tuana da. <laughs> Eflin yine korktu. Yine korktu. Ya kelebek konsun ne olacak anneciğim? <laughs> Ay evet arkadaşlar neyse ya. Ya buraya gerçekten girmek istemedim. Gerçekten önce Mehmet amcanız girsin istedim. Çok samimiyetimle söylüyorum.
Hadi gelin tekrar girelim.
Ya ilk girmek istemedim, böyle bir ürktüm. Çünkü kapalı bir yer, her yer kapalı ve bağ alanı burası. Dedikleri gibi kızların fare çıkabilir, böcek çıkabilir. Yani yılan bu mevsimde olmaz ama hepsi olabilirdi.
Anne anahtarı ver.
Fare, kedi falan köpek olabilirdi.
Anahtar
Ama kızlar tutturunca illa gireceğiz gireceğiz diye. Oy, girdik girdik. Allah'tan bir şey olmadı. Yani neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani babamdan önce bu esrarengiz eve girmeyi <laughs> başardık.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Zor bir görevdi ama biz bunun üstesinden geldik. Bu evi arkadaşlar eğer yaptırdığımızda ve oyun alanı olunca görmek istiyorsanız lütfen videomuza like atıp bunu bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.